Herkese selam. Yine kameramı çıkartmaya erindiğim ve çok tak taktığım bir günden merhabalar. Bugün önce spora gidecektim, <laughs> unuttum. Bugün önce şeye gidiyorum. İş görüşmesine, oradan anneanneme geçeceğim. Hadi bakalım. Dün videoyu kapatamadım çünkü bugünle beraber atmayı düşünüyorum. Çünkü dün bir şey yapmadık, tanıştık. İşte Müjdat Gezen hocamız geldi. Çok heyecanlıyım. Sorularımızı sorduk. Bugün bakalım başka hocayla neler yapacağız.
2,5 saattir iş görüşmesindeyim. Hala bitmedi. Hayatımda alabileceğim ve yapabileceğim en büyük iş. Uzun sürekli kaldım iş görüşmesi diyebilirim.
Selam, eğitimler o kadar güzel geçiyor ki ve çok eğlenceli oluyor ki bir ortama da girdiğimizde hep muhabbet ediyoruz. O yüzden ay şunu çekeyim diyemiyorum. Kusura bakmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Çok bölük pörçük çekmişim. Kamera önü oyunculukla alakalı tabii ki de uzun uzun video çekeceğim. Neler yaptığımı, nasıl bu karar verdiğimi veya neden Müjdat Gezen, bunlarla alakalı size bilgisini vereceğim. Ayrı bir video konusu. Sadece 2 gündür ben oradayım. Bizim sınıf geçen hafta başlamışlar, bayağı kaynaşmışlar ama ben hiç öyle sanki sonradan gelmiş gibi değil, bildiğin olaya atlamış oldum aslında. Çok keyifli bir sınıf. Herkes kendi kafasında, her telden insanın olduğu bir sınıf aslında bakıldığı zaman. Ben sevdim. Yani oturup muhabbet edebileceğin, her muhabbet edebileceğin her klasta insanlar var. Birbirlerine yardımcı olan çok fazla insan var. Yardımcı olmayan görmedim açıkçası. Yani genel olarak Müjdat Gezen'de öyle. Kime böyle elini uzatsan yardımcı olacak tipte insanlar var. İlla ki aralarında tek tük zamanlı çıkan olur. O da hani 6 aylık bir süreç. 3 aydan sonra birbirini ısındıktan sonra illa bir zamanla gruplaşma vesaire olabilir. Önemli olan saygıyı yitirmemek, o enerjiyi kaybetmemek olduğunu düşünüyorum. 25 kişilik bir sınıfız. 4 tane hocalarımız var. Birbirlerinden değerli hocalar eşliğinde eğitim alıyoruz. Ben ikisiyle tanıştım. Çok tatlı hocalar. Engin Hoca ve Türkan hocamız. Sonra Evren hocamız varmış, Özgü hocamız varmış. Bu ikisi bir diksiyon, oyuncu eğitimi almış hocalarımız. İşte sinema hocalarımız, diksiyon eğitimi veren pardon. Onun dışında hem kamera arkasını öğreniyoruz hem kamera önünü öğreniyoruz aslında baktığınız zaman. Tam detaylı ben de bilmiyorum eğitim içeriklerini. Sadece sosyal medyalarından yazdığı kadarını biliyorum.
Bunun dışında buraya başladım ama işte bu workshoplar falan bunların da takipçisi olacağım. Bunun dışında ne diyeyim, çok fazla ı, ı, ı diyorum ama onlarlayken o kadar güzel muhabbetler döndürdük ki yani akşam molalarda vesaire. Zaten saat 7'de başlıyor, 9.30'da bitiyor. Arada bir 15-20 dakika bir mola oluyor. O molalarda sadece muhabbet ya da ders hakkında ya da goy goyla geçtiği için aha bir dakika durun kameramı çekeyim de hani bir video çekeyim falan moduna giremiyorsun. Çünkü o anların büyüsü kayboluyormuş gibi geliyor bana. Belki ileride çekilebilir videolar vesaire. Ama tam ben de hakim değilim Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne. Dediğim gibi daha ilk haftam. Böyle bir 2-3 ay geçtikten sonra kameraön oyunculuk hakkında evet buymuş, evet biz şu eğitimleri alıyoruz, evet şu kadar yol kat ettik diyebilirim. Ama sadece haftaya kendimizi tanıtım videosu çekeceğiz. Kendimizi yazacağız. 6 ay sonra nerede görüyoruz kendimizi yazacağız. Hocaya vereceğiz falan. 6 ay sonra karşılaşacak ne yapmışız, ne etmişiz diye. İşte bu tarz şeyleri şimdilik ödev verdi. Bunlara bakacağım ben bu hafta. İş görüşmesi yaptım. 2 saat boyunca bekledim arkadaşlar adamları, yani beyefendileri. Uğur Koleji'nde. Gayet benim için güzel bir şeydi. İş görüşmesi oldu. Bence onlar için de öyleydi. Sadece maaş benim CV'me göre, bana göre çok düşüktü. Bunu da ben zaten kendilerine bildirdim. Eğer siz böyle bir kalifiye eleman istiyorsanız, yani böyle bir top seviyede bir CV'de bir eleman istiyorsanız hani kesinizin ağzını açacaksınız diye söyledim. Onlar da zaten bizim için uygun ama şirket için bilemem falan dedi. İyi dedim, tamam siz bilirsiniz, sorun değil. Ama sıkıntısı Kurtköy'de. Ben nerede oturuyorum? Ümraniye'de. Kaç saate gittim? 2 saate. Diyeceklerim bu kadar. Hoş geldin Türkiye'ye. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın inşallah. Bay bay.